Turbo time!
Arkadaşlar hepinize merhaba ben Alperen bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni labirent haritası yaptım. Bunda oynuyoruz. Bozkurt Pro'yla. Buradan geçelim arkadaşlar. Güzel bir harita oldu arkadaşlar. Bir labirent yaptım.
Free energy!
Buraya geçmek biraz zor arkadaşlar.
Energy levels critical.
Evet arkadaşlar, burayı Dynamite'le geçmeyi düşünüyorum. Ben bir son. Evet arkadaşlar, harita böyle. Buradan sona gidiyorsunuz. Sona gitmek biraz zor arkadaşlar ama burayı Dynamite'le geçmeyi deneyeceğim. Gaz geliyor arkadaşlar. O yüzden burayı geçmek zor oluyor. O yüzden ben de burayı arkadaşlar zıplayarak geçeceğim. Evet arkadaşlar. Buradan da geçelim. Gaz geliyor arkadaşlar. Sona gitmek biraz zor oluyor. O yüzden Dynamite'da duvarların üstünden atlayarak geçtim. Son burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yük koydum ama maalesef ki buraya gidemiyorum. Arkadaşlar bu da başka bir haritamız. Gördüğünüz gibi adı Alperen Mekanı. Burada gördüğünüz gibi bir E harfi var. Hemen başlayalım. Brock aldım. Farklı haritalarımda oynayacağız arkadaşlar. Şurada ışıncılar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya şöyle bir roket atacağım arkadaşlar. Bu da güzel bir harita arkadaşlar. Bu haritamı yayınladım arkadaşlar. on oy aldım. Ve kazandık arkadaşlar. Bir sonraki maça gidelim. Evet arkadaşlar, bir farklı haritam da bu. Bu haritada böyle güzel bir harita. Yine Brock alacağım.
Evet arkadaşlar, burada özel bir yer yaptım. Işınlayıcıyı kullandım. Buraya ışınlanın. Buralarda özel bir yer yaptım arkadaşlar. Böyle etraflarını şey yaptım. Ondan sonra fırlatıcılar falan koydum. Güzel bir harita oldu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. dokuz abone olduk. Hedefimiz on iki abone. Bir tane roket atalım. Olmadı. Evet arkadaşlar, kaybettik bu maçı. Başka haritalarım da var. Şimdi bir sonraki haritaya geçelim. Evet arkadaşlar, bu da kale savaşı haritamız. Normalde bir kişi burada, bir kişi burada doğup başlıyor, bir yerde savaş yapıyoruz ama bu olmadığı için bunu yapamıyoruz. O yüzden farklı bir türde yapıyoruz. Şurada göl var. Direkt buradaki kutuyu alalım. Buradan da zıplayalım arkadaşlar. Güzel bir harita yapmaya çalıştım buraya da. Buradan gitmiyor arkadaşlar roketimiz. Evet arkadaşlar. Sonuncu haritamıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu haritada böyle son haritamız Kral Mekanı adı. Direkt şuradan bunu alalım. Bir de bunu alalım. Ve hazırımızı verelim. Bu da ödül avında bir harita arkadaşlar. Bu da güzel bir harita oldu arkadaşlar.
Come get it. Oh, too bad. Kiss my grits.
Evet arkadaşlar. Böyle. Böyle bir şöyle iki.
Bless your heart.
Bir de böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önde gidiyoruz.
Oh, too bad.
Buradan da uçalım arkadaşlar. Bu da güzel bir harita oldu.
Arkadaşlar bir de böyle.
Oh, my stars.
on sekize dokuz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz.
Goodness gracious.
Evet arkadaşlar on sekize on bir. Yine kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar beni buradan arkadaş ekleyebilirsiniz. I D'm bu Y P U Y C C iki sıfır O. Kulübümüze de katılabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.